İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni ve güzel görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımızı ve güzel fotolarımızı izlemede kalın. İyi seyirler, bizden bu kadar.